Merhaba arkadaşlar. Bugün size Mimi stres topundan korkarken gösteriyorum. Gördüğünüz gibi burada bir stres topum var. Yani az önce korkuyordu. Şimdi korkar mı bilmiyorum. Mimi yatıyordu aslında ama enerjisi yok. Videonun enerji getireceğim biraz. Enerji olması lazım. Enerjik var. Enerjik var. Al Mimi. Al Mimi. Bodyleri atıyor. Korkuyor diye havlıyordu. Neyse arkadaşlar. Evet, Mimi şu an stres topundan korkuyor. Çok merak ediyorum ne yapıyor. Mimi o balon içi su dolu patlatma sonra sanırsın. <laughs> Verdi bir kaçar. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Lütfen Mimi videosunu beğenmeyi unutmayın. Bir de abone olmayı da unutmayın. Bay bay.